Betrayal.
İhanet, ele verme.
Betrayer.
Hain, ihanet eden.
Beverage.
İçecek, meşrubat.
Bilateral.
İki yönlü, iki yanlı.
Bin.
Teneke, kutu, bidon.
Binary.
Çift, ikili, biner.
Binoculars.
Dürbün.
Bird of passage.
Göçmen kuş.
Bison.
Bizon.
Biting.
Sokma, ısırma, acı verici, keskin.
Blackberry.
Böğürtlen.
Blackmail.
Şantaj, şantaj yapmak.
Blacksmith.
Nalbant, demirci.
Bladder.
İdrar torbası.
Blazer.
Spor ceket, blazer.
Blend.
Karıştırmak, karışım, uyum sağlamak, göz kamaştırmak.
To blot.
Leke, mürekkep lekesi, lekelemek.
Blouse.
Bluz.
To blow down.
Devirmek, yere yatırmak.
To blow in.
Çıkıp gelmek, damlamak.
To blow out.
Patlamak, üfleyip söndürmek.
To blow over.
Geçmek, dinmek.
To blow up.
Patlamak, öfkelenmek, şişirmek.
Blow out.
Patlatma, lastik patlaması.
To blunder.
Yanlış, gaf, gaf yapmak, pot kırmak.
Blunt.
Kör, kaba.
To blush.
Utanmak. Kızarmak.
Board of Directors.
Yönetim kurulu. İdare meclisi.
Boarding school.
Yatılı okul.
To boast.
Övünmek. Böbürlenmek.
Bodywork.
Karoser.
Bog.
Bataklık. Hela.
Bold.
Cesur. Yürekli.
Bondage.
Kölelik. Esirlik.
Bonnet.
Başlık. Bone. Kaporta.
To boost.
Artırmak. Yükseltmek. Destek.
Bosom.
Göğüs. Saklamak.
Bother.
Canını sıkmak. Rahatsız etmek.
Boundary.
Sınır. Hudut.
Bow.
Yay. Reverans. Başıyla selamlama.
Bow tie.
Papyon. Papyon kravat.
Bowl.
Kase. Tas. Çanak.
Bra.
Sutyen.
Bracelet.
Bilezik.
Bracket.
Kol. Destek. Dirsek. Parantez.
Brag.
Övünmek. Böbürlenmek.
Brass.
Pirinç. Pirinçten yapılmış.
Brassiere.
Sutyen.
Brat.
Yumurcak. Velet.
To break in.
Sözünü kesmek. Lafı bölmek.
To break up.
Ayrılmak. Bitirmek. Parçalamak.
Break down.
Arıza. Bozukluk.
Breakthrough.
İlerleme. Yenilik. Buluş.
Breaststroke.
Kurbağalama yüzüş.
To breed.
Doğurmak. Beslemek. Cins. Soy.